Arkadaşlar merhaba, HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda endeksimizi TL bazlı ve dolar bazlı olarak inceledikten sonra yükseliş beklediğimiz hisselere bakacağız. Bu arada bu hisselere iki tane daha ekledim. Bir tanesi Anadolu Efes, diğeri Şekerbank arkadaşlar. Daha sonrasında ise sizlerden gelen istekler var. Türk Hava Yolları ile ilgili bir hedef fiyat çalışması istenmiş. Ona bakacağız. Ayrıca yurt dışı piyasalarla ilgili bazı şeyler istenmiş. Onlara bakacağız arkadaşlar. Bu arada sizler de analizini yapmamı istediğiniz hisseler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Hadi başlayalım arkadaşlar. Endeksimizde bugün %3.36'lık bir düşüş vardı arkadaşlar. Şu 8014 Kaufman hareketli ortalamasının altında kapatması kötü oldu. Tabi burada savaşın da etkisi var arkadaşlar. Şu anda destek seviyemiz 7690 seviyesinde arkadaşlar. Belki buralardan bir destek alıp yönünü tekrardan yukarıya çevirebilir. Burası da kırılırsa eğer bir sonraki desteğimiz 7310, hatta 7315 seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Bir taraftan şurada dip çalışmasının başladığını görüyorsunuz şu yeşil mumlarla. Bu mumlar griye döndüğünde dip çalışmasının tamamlanacağı ve fiyatın yukarıya yönelmeye hazır olacağını göreceğiz. Şimdi yukarı doğru ataklarda ilk etapta direnç seviyemiz 8230 seviyesi arkadaşlar. Burası da geçilirse eğer tekrardan 8400 seviyesini geçmeye çalışacaktır. Hep birlikte takip edeceğiz. Şimdi dolar bazlı grafiğimizde geçtiğimiz gün yaptığım videoda ikili bir tepe oluşumundan bahsetmiştim arkadaşlar. Dün buradan destek alıp yönünü yukarı çevirdi. Fakat savaşın da etkisiyle gelen haberlerle bugün tekrardan bu seviyenin de altına düştü. 285 seviyesinin de altına düştü ve %3.7'lik bir düşüşle 279.96 seviyesinde dolar bazlı grafik kapanışını yaptı arkadaşlar. Yani ikili tepemiz maalesef ki oluşmuş oldu. Fiyatın dolar bazlı olarak ilk etapta şöyle 270 seviyelerine doğru geri çekilmesi mümkün. Birlikte takip edeceğiz. Yarın da 285 seviyesinin üzerine tekrardan atamazsa ilk etapta fiyatımız 270 seviyesine doğru düşüşünü beklerim arkadaşlar. Burada da bir yandan dip çalışmasının başladığını görüyoruz. Belki 270 seviyelerine doğru dip çalışmalarını tamamlayıp oradan yönünü tekrardan yukarıya çevirebilir arkadaşlar. Fakat şu anda dediğim gibi riskli dönemlerdeyiz. Yeni pozisyonlar için uygun görmüyorum. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi tabii bu dolar bazlı endeksimizin grafiği.
Yani borsamız düşmese de diyelim ki borsamız yatay kaldı. Fiyatın bu bahsettiğim 270 seviyesine düşmesi için doların 29.30 olması gerekiyor arkadaşlar. Dolar sabit kaldı diyelim. Bu sefer de borsamızın düşmesi gerekiyor ki 270 seviyesine hareketin devamı olabilsin. Şimdi dünkü videomda bahsettiğim birkaç günde güzel yükselişler yakalayabileceğimiz hisselerin durumuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Kardemir'den bahsetmiştim. Kardemir maalesef ki bugün 28.04 Kaufman hareketli ortalamasının altında kapattı. Fakat şurada hemen yakınında bir desteğimiz var 26.86 seviyesinde. Belki yarın buradan bir destek alıp yönünü tekrardan yukarı çevirebilir. Bir yandan da bir dip çalışması yaptığını görüyorsunuz. Burası gri muma döndüğünde fiyatın yukarı yönlü hareketini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şurada 29.64 seviyesinde bir direncimiz var. Bir ara direncimiz var. Burası da geçildikten sonra 31 seviyesinde ben bu hisseden çıkarım arkadaşlar. Daha sonrasını riskli görürüm. Eğer siz de dünkü verdiğim seviyede, yani şu 28.96 seviyesinden alım yaptıysanız ve hala elinizde tutuyorsanız ben birkaç gün içerisinde 31 seviyesinde bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. Tabii benim burada anlattıklarım %100 olacak diye bir durum yok. Teknik göstergelere göre bazı seviyeler vermeye çalışıyorum. Burada anlattıklarım ayrıca bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. 26.86 seviyesinin altındaki kapanışlarda ben stop olurum arkadaşlar Kardemir hissesinde. Şişe cama geçiyorum. Şişe camda da yine Kaufman hareketli ortalamasının altında bir kapanış görüyoruz. Yarın şu Fibonacci desteği 49.46 seviyesine kadar belki bir düşüş gerçekleşebilir. Burası benim stop seviyem olur arkadaşlar. Bu seviyenin altındaki kapanışlarda ben stop olurum. Yukarı doğru yönelimlerde şöyle maviyle çizdiğim 55.05 seviyesinde pozisyonumu kapatırım arkadaşlar. Ben dün şu seviyeden aldım. 52.70 seviyesinde. Pozisyonumu kapatacağım seviyeye uzaklığı %4.42. Eğer ki şu seviyenin de altında kalırsa stop seviyemin %6 civarlarında zarar ederek pozisyondan çıkma durumu da var. Bunu da göz ardı etmeyin arkadaşlar. Ama çok hızlı düştüğünü buralardan ben toparlanıp bir yukarı tepki verebileceğini düşünüyorum. TSKB hissesine geçiyorum arkadaşlar. TSKB hissesinde de yine fiyatımız Kaufman hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Şurada bir desteğimiz vardı 7.23. Bugün onun altında kapattı. 7.01 seviyesinde. Daha önce 7 seviyesinden bir destek aldığını görüyoruz şurada 19 Eylül tarihinde. Ben yarın da buralardan bir destek alabileceğini düşünüyorum. Akabinde fiyatın yukarı yönelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir yandan da bir dip çalışması yapıyor. Burası da gri muma döndüğü zaman hareketin yükselişini beklerim arkadaşlar. Şurada 6.86'da bir ara desteğimiz var. Benim stop noktam bu seviye olur arkadaşlar. Bu seviyenin de altında bir kapanış meydana gelirse Stop olurum. Dün verdiğim 8.54 seviyesi bu hisseden hani karımızı alıp çıkacağımız seviye bir miktar aşağıya geldi. 8.43 seviyesine geldi arkadaşlar. 8.43 seviyesine geldiğinde sonrası için riskli görürüm ve bu hisseden çıkarım arkadaşlar. Benim aldığım seviye şurası. 8.43'e %11.7'lik bir mesafe var. Bakalım hep birlikte takip edeceğiz. EİS Eczacıbaşı hissesine geçiyorum. Burada da kapanış tam da Fibonacci desteğimizde gerçekleşti arkadaşlar. 50.15 seviyesinde. Ben buralardan destek alıp yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. 51.95 seviyesinde Kaufman hareketli ortalaması var. Bir yandan dip çalışmasını başlattığını görüyoruz. Burası gri mumlara döndüğünde dip çalışması tamamlanacak ve fiyatımız yukarı yönlü devamını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şurada mesela daha önce bir dip çalışması yapıp tamamladığında yükselişin ne kadar kuvvetli geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu hissemizde ilk direncimiz 54.80 seviyesinde. Burada da dün verdiğim kar alma, yani artık bu hisseyi satıp bu hisseden çıkma seviyemiz bugünkü düşüşle aşağı seviyeye geldi. Dolayısıyla yeni satış seviyem 56.05 seviyesidir arkadaşlar. Dünkü aldığım seviyeden uzaklığı ne kadar? Şöyle bakalım. %6.48'lik bir uzaklığı var. Eğer siz dün almadıysanız yarın sabah almayı düşünürseniz şöyle o seviyeye doğru %11.63'lük bir uzaklık var arkadaşlar. Kısa zamanda bu karları elde etmek gayet mümkün. Tabi tekrar hatırlatıyorum, burada hani söylediklerim %100 olacak diye bir kaide yok. Önemli olan burada risk analizini doğru yapmak arkadaşlar. Gerektiğinde stop olabilmek. Çünkü elimizde ana paramız kalmalı ki daha sonra tekrardan pozisyonlara girebilelim. Aksi takdirde yani hatalı girdiğimiz bir pozisyonda aylarca kalırsanız ve zarar etmeye devam ederseniz bunun hiçbir anlamı yok. Yeni pozisyonlar da açamaz durumda olursunuz. Boşu boşuna belli bir hissede bekliyor olursunuz arkadaşlar. Astor hissesine geçiyorum. Astor hissesinde 115 seviyesi destek seviyemiz arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadan ben bu hissede stop olmam. Yukarı yönlü hareketini beklerim arkadaşlar. Kar alacağımız nokta 132 seviyesi. Şu anda dünkü kapanış fiyatıyla aldıysanız eğer o seviye %8.87'lik bir uzaklıkta. Bugünkü kapanış seviyesinden aldıysanız eğer %11.44'lük bir kar imkanı sunuyor arkadaşlar. Bu arada burada mumun griye döndüğünü, bu dip çalışmasının bitmiş olabileceğinin uyarısı ve hareketin yukarı yönlü devamını getirebilir arkadaşlar.
Evet, iki hisse daha ekledim. Anadolu Efes ve Şekerbank. Anadolu Efes'e geçiyorum. Anadolu Efes'te bugün tam destekte kapattı arkadaşlar. 98.25 seviyesinde. Ben buradan destek alıp yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. 109 seviyesi kar alacağımız seviye arkadaşlar. 109 seviyesi. Şöyle ne kadar bir mesafe var bakalım. %11.33. Gayet güzel. Birkaç gün içerisinde bu seviyelere gelebileceğini düşünüyorum. Şekerbank hissesine geçiyorum. Şekerbank hissesinde de 6.02 Fibonacci desteğini aşağı yönlü kırmış gözüküyor. Fakat çok yakınında 5.82'de bir ara destek var. Buralardan destek alıp yönünü yukarı çevirmesini beklerim arkadaşlar. Burada da bu hisseden kar alıp çıkma noktamız 6.99 seviyesidir arkadaşlar. Evet, ne kadar mesafe var şöyle bakalım. %18'lik bir mesafe var arkadaşlar. Gayet güzel. Hep birlikte takip edeceğiz. Evet, şimdi sizden gelen isteklere geçiyorum. Türk Hava Yolları istenmiş. Türk Hava Yolları'nda bir hedef fiyat çalışması yapacağımı yazmıştım bunun üzerine. Tabii biz bu yaptığımız hedef fiyat çalışmasının ne kadarlık bir süre içerisinde gerçekleşeceğini görmemiz mümkün değil teknik analizde arkadaşlar. Zamanı bir kenara bırakırsak eğer ilerleyen dönem için hangi seviyelere yükselebileceğini, hangi seviyelere düşebileceğinin yorumunu yapabiliriz sadece. Hedef fiyat dendiği için ben sadece yükseliş yönlü olabilecek hedef fiyatları vereceğim arkadaşlar. Şöyle ilk etapta 266 seviyesi hedefimiz arkadaşlar. Orası geçildikten sonra 326 seviyesi var. Orası da geçildikten sonra 400 seviyesini hedef olarak görebiliriz. 400 seviyesi de geçildikten sonra ilerleyen dönemler için artık ne kadar zamanda olacağını bilmiyoruz. 520 seviyesini hedef olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız DTZ, MT, DMG, MTV yazmış. Bir tane daha yazmıştı. Onu hiçbir şekilde bulamadım. O yüzden koyamadım arkadaşlar. Bu koyduklarım da umarım doğrudur. Eğer yanlışsa tekrardan yorumlara yazarsanız daha açıklayıcı bir şekilde ona göre bir sonraki videomda tekrardan yer veririm arkadaşlar. Şimdi DTZ şöyle günlük grafiğe geçiyorum. Şu anda 0.165 seviyesinde fiyat. Şöyle yukarı yönlü hareketlerde 0.17'de bir direnç var. Burası geçilirse eğer 0.19'da bir direnç var. Orası da geçilirse 0.2'de hem bir Fibonacci direnci hem de Kaufman hareketli ortalaması var arkadaşlar. Düşüş yönlü hareketlerde ise ilk desteğimiz 0.13 seviyesinde. MT oraya bakalım. Bu da 22.35 tam bir Fibonacci desteğinde kapanış gerçekleşmiş. Buradan destek alıp yönünü yukarı çevirebilir. Bu durumda 24.47 seviyesine doğru bir hareket mümkün. Aşağı doğru yönelim olursa eğer bu 22.35 seviyesi kırılırsa eğer ilk desteğimiz 18.85 seviyesinde arkadaşlar. DMG'ye bakalım. Yani burada o kadar bir volatilite var ki arkadaşlar, yani analiz yapılacak bir durum yok. Belki yanlış şeyi seçtim. Talep ettiğiniz şey bu değildi. Bakıp tekrardan yazarsanız sevinirim. Geçiyorum bunu. MTV'ye bakalım. MTV'de de 0.3405 seviyesinde gözüküyor fiyat. 0.3550'de bir Kaufman hareketli ortalamamız var. Orası geçilirse eğer 0.3825'te bir direncimiz var. Orası da geçilirse 0.4020'de bir direnç var arkadaşlar. Haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta bir düşen trend, düşen bir kanal çizmişim. Bu kanal yukarı doğru kırılmadığı sürece yeni girişler için uygun görmüyorum arkadaşlar. Çok uzun süredir bir düşüş var. Şu kanalı çizdiğim tarih 2020 Ocak ayıymış. Hatta daha da geriye gidersek yani 2017 yılından beri bir düşüş var arkadaşlar burada. Kötü. Yani diyecek bir şey yok. Dediğim gibi eğer yanlış enstrümanları eklediysem beni uyarırsanız tekrardan analizini yaparız arkadaşlar. Bu akşamlık benden bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.